Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du feya ibadallah. Usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'adallahu ellezine amenu ve amilus salihat. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara bağışlama ve büyük bir mükafat sözü vermiştir. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şu üç özellik kimde bulunursa o kişi imanın tadına erer. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek, sevdiği kişiyi sadece Allah için sevmek, ateşe atılmaktan korktuğu gibi imandan sonra küfre dönmekten de öylece korkmak. Muhterem müminler, iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kaza kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmaktır.
Rabbimizin emirlerine uymaya, yasaklarından kaçınmaya, istikamet sahibi bir mümin olmaya söz vermektir. İman, hak ve adalete, iyilik ve merhamete, huzur ve mutluluğa giden yollardaki bütün engelleri kaldırmaktır. Kur'an'ın getirdiği ilahi prensiplere gönülden bağlanmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her alandaki örnek hayatını kendimize rehber edinmektir. Kıymetli müminler, iman davranışlarımıza yansıyıp ahlakımıza yön verirse gerçek anlamına ulaşır. İmanımız dilimize yansıdığında zikir ve şükür olur. Gözümüze yansıdığında iffet ve haya olur. İmanımız yüzümüze yansıdığında tebessüm, aklımıza yansıdığında tefekkür olur. Gönlümüze yansıdığında samimiyet, ailemize yansıdığında sevgi, saygı, şefkat ve merhamet olur. Kalplerimiz muhabbetle dolar, hanelerimiz huzur bulur. İmanımız iş ve ticaret hayatımıza yansıdığında doğruluk ve dürüstlük olur. Helal ve haram hassasiyeti gözetilir. Kul ve kamu hakkına riayet edilir. İmanımız toplumsal hayata yansıdığında adalet, güven ve huzur olur. Birlik ve beraberliğimiz güçlenir. Dostluk ve kardeşliğin en güzel örnekleri sergilenir. Aziz müminler, dünya imtihanımızda bizi başarıya ulaştıracak olan Rabbimizin daima yanımızda olduğuna ve bizi yalnız bırakmayacağına dair inancımızdır. Bütün zorluklar karşısında bizleri güçlü kılacak ve yarınlara dair ümidimizi canlı tutacak olan imanımızdır. Zulümlere, kötülüklere ve haksızlıklara karşı bize direnme gücü veren imanımızdır. Nitekim dün aziz milletimiz Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda imanından aldığı güçle bütün hayasızca akınlara dur dedi. Rabbimizin yardımı her zaman bizimle beraber oldu. Bugün de Gazze'de bir avuç mücahit imanlarından aldığı güçle zalimlere karşı direnmektedir.
Allah'a olan sarsılmaz imanları sayesinde kitlelerle mücadele etmektedir. Rabbimiz Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır buyurmaktadır. Bize düşen ise kardeşlerimiz vatanlarında özgür bir şekilde yaşayıncaya kadar maddi ve manevi desteğimizi onlardan esirgememektir. Aziz müminler, Yüce Rabbimize sonsuz hamd ve sena olsun ki bize iman gibi büyük bir nimet lütfetti. Bizler imanımızı hayatımızın tüm alanlarına yansıttığımız zaman bu büyük, büyük nimetin şükrünü eda etmiş oluruz. İmanımızı salih ameller ve güzel ahlakla kemale erdirmenin gayretinde olduğumuz müddetçe Rabbimizin rızasını kazanırız. Elimizden ve dilimizden hiç kimsenin zarar görmediği iyi bir mümin olduğumuzda İslam'ı en güzel şekilde temsil ve tebliğ etmiş oluruz. Hutbemi Kur'an-ı Kerim'de bizlere öğretilen şu dua ile bitiriyorum. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbimiz, Rabbinize iman edin diyerek imana çağıran davetçiyi işittik ve hemen iman ettik. Rabbimiz günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelamu ve eblegan nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed.
اللهم ارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة رحمتك يا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Okuduğum ayeti kerimede muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Fenalığı, azgınlığı ve bütün çirkin işleri yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.